Zeytin ağacı önemlidir. Bizi bu dünyaya bağlayan, bizlere kimliğimizi kazandıran ve dünya üzerindeki yerimizi belirleyen her şeyi temsil eder. İster aile bağlarımız, ister bir topluluğa, bir kabileye, bir ulusa, bir dine ve her şeyin ötesinde yurdum dediğimiz bir yere duyduğumuz bağlılık olur. Zeytin ağacı bize ailenin sıcaklığını, birey olmanın hazzını, kişisel ritüellerin mahremiyetini, özel ilişkilerin derinliğini ve başkalarıyla buluşmak, onlarla karşılaşmak için gerek duyduğumuz o güven ve emniyeti veren şeydir. Bazen zeytin ağaçlarımız için kıyasıya savaşırız. Çünkü iyi tarafından bakarsak insan hayatı için ekmek kadar elzem olan bir şeyi özgüven ve aidiyet duygusuyla sağlamak isteriz. Ama kötü tarafından bakarsak ifrata varıldığında eski zeytin ağaçlarımızı saplantı haline getirmek, başkalarının dışarıda bırakılması üzerine kurulu kimlikler, bağlar ve topluluklar icat etmemize yol açar. En kötü durumda da bu saplantılar gerçekten kontrolden çıktığında Almanya'da Nazilerin ve Yugoslavya'da Sırpların yaptığı gibi başkalarının ortadan kaldırılmasına ön ayak olur. Lexus ve Zeytin Ağacı, Thomas Friedman.